Kanal İstanbul yapılacak mı diye soracağız ama.
Kanal İstanbul'la ilgili bir konu şu an gündemimizde yok. Olmadığını daha önce de söylemiştim. Kanal İstanbul üzerinden polemik yaratmak, konuyu başka alanlara çekmeye çalışma çabası milletimiz nezdinde de karşılıksız kalacaktır. Bunu muhalefetin iyice bilmesini buradan tekrar ifade ediyorum.
Peki konutlar yapılıyor orada.
Evet.
Konutların Kanal İstanbul'la bir bağlantısı.
Hiçbir bağlantısı yok. O konutlar daha önce seçim meydanlarında söz verdiğimiz, milletimize sosyal konut yapacak ve bu anlamda ev sahibi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olması için yapmış olduğumuz bir çalışma. Kuralları çekildi. Alan her bir vatandaşımız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Yani onların söylediği gibi Araplara veya herhangi bir ülke devleti vatandaşına konut satılmış değil. Alanların hepsi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, ev sahibi olmayan alt gelir grubu kardeşlerimiz. Dolayısıyla verdiğimiz sözleri de bu çerçevede tutmaya devam edeceğiz. Orada 44 bin konut şu an İstanbul'da inşası devam ediyor. Arnavutköy'de de 28 bin konutun inşası hızlı, süratli bir şekilde devam ediyor. İnşallah en yakın zamanda hak sahibi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Ve bu projenin de Kanal İstanbul'la uzaktan yakından ilgisi, alakası yoktur.
Peki o ülkelerde reklam yapıldığı yönünde haberler var. Reklamlar yapıldığı yönünde haberler var. Kanal İstanbul'la ilgili.
Vallahi ülkelerde ne reklamı yapılıyor bilmiyorum. Onlar daha çok İngiltere'deki, Almanya'daki, İtalya'daki reklamları takip ediyorlar. İşlerine gelince oraya, işlerine gelince Orta Doğu'daki reklamlara bakıyorlar. Daha önce de Orta Doğu'dan gelen turistlerin ülkemizde yerinin olmadığına ilişkin de çalışmalar yapıyordu. Yani muhalefetin gündemi bizi ilgilendirmiyor. Biz milletimizin sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Arada kaynattık.
Çok sağ olun, teşekkürler.